Merhaba, bu videoda A T P yazılım son gelen bilançosu ve haberleri ışığında inceleyeceğiz. Öncelikle geçmiş dönemlere kıyasla finansallarını inceleyelim. Net satışlar son olarak dört yüz elli beş milyon lira olarak açıklandı çeyreklik bazda. Daha önceki senelere göre artış sağlandığını görüyoruz. Özellikle geçen senenin aynı döneminde dört yüz yirmi dört virgül doksan milyon liraydı bu. Öncesinde iki bin yirmi üçün son çeyreğinde açıklanan bilançoda beş yüz otuz sekiz milyon ve iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde beş yüz altmış yedi milyon lira şeklinde zirveler görmüştü. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda ise en yüksek seviyesini gördü. bir milyar dokuz yüz elli dört milyon lirayla. FAVÖK ise geçmiş yıllara göre epey yüksek bir noktada yüz yetmiş dört milyon liraya geldi. FAVÖK yıllıklandırılmış bazda ise dört yüz elli beş milyon lira. Net kar yüz kırk iki milyon lira olarak açıklandı. Geçen senenin aynı dönemine göre büyük bir artış kaydetti. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde açıklanan bilançoda dört virgül yirmi dört milyon liralık net kar vardı çeyreklik. Bu yüz kırk iki virgül on üç milyon liraya yükseldi. Net kar yıllıklandırılmış bazda da en yüksek seviyesine ulaştı. Geçmiş dönemlerde üç yüzü daha önce görmemişti ve üç yüz yirmi yedi milyon liralık yıllıklandırılmış net kar var şu an. Net işletme sermayesi yönüyle de baktığımızda iki yüz elli üç milyona yükseldiğini görüyoruz ve öz kaynaklar geçen seneye göre altı yüz bir milyon liradan bir milyar dört yüz kırk dört milyon liraya yükselmiş ve aktifler de aynı şekilde geçen sene sekiz yüz yetmiş milyon lira iken bir milyar dokuz yüz altmış beş milyona yükselmiş. Karlılık açısından baktığımızda ise brüt kar marjı çeyreklik bazda en zirve noktasına ulaştığını görüyoruz yüzde altmış iki virgül yirmi dörtte. Daha önce yüzde ellinin üzerine çıkmıştı ancak yüzde altmışın üzerine ilk defa çıkıyor. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış bazda elli bir virgül elli sekize yükseldi. FAVÖK marjı çeyreklik olarak da en zirve noktasını gördü. Bu bilançoyla birlikte yüzde otuz sekiz virgül otuz dokuz ile. Net kar marjında da düzelme görüyoruz geçen seneye göre. yüzde bir çeyreklik marjı varken yüzde otuz bir virgül on dokuza yükselmiş. Öz sermaye karlılığı da geçen yıllara göre artış sağlamış ancak iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bunun yüzde otuz üç virgül yirmi olduğunu görüyoruz. Aktif karlılıkta yüzde yirmi iki virgül seksen dört ile en zirve seviyesinde. Çarpanlar yönüyle incelediğimizde ise F K ve P D D D değerlerinin tekrar düştüğünü ve çarpanlar yönüyle baktığımızda F K'nın yirmi altı virgül altmışa, P D D D'nin de altı virgül sıfır dörde geldiğini görüyoruz. Hisse başına kar da nispeten artmış. Hisse başı kar yıllıklandırılmış bazda en zirve seviyesinde üç buçuk ile. Borç ödeme süresi özellikle geçen senenin aynı dönemine göre beş nokta yetmiş üçten üç nokta seksen bire gelmiş. Şirketin yeni iş ilişkilerini incelediğimizde göze çarpan bir habere şahitlik ediyoruz. Şirketin Paşa Capital Investment Company Azerbaycan Pa-, Paşa Capital arasında A T P Finans çözümlerinin Paşa Capital operasyonlarına entegrasyonunu içeren beş yıl süreli sözleşme on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde imzalandığı hakkında. Bir diğer haber ise on altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde şirketin Güney Afrika Cumhuriyeti menşeli Servios Tech P T Y L T D Servios arasında Servios'un A T P Zenia ürünlerinin hedeflenen ülkelerdeki satış ve satış sonrası müşteri desteği sağlamasını kapsayan sözleşme imzalanması ile ilgili ilgili o iş ortağı kapsamında Güney Afrika, Botswana ve Zambiya'da operasyonları süren yetmiş dört restorana sahip Paiste restoran zincirine de satış gerçekleştirildi. Bu kapsamda A T P Zenia'nın yeni nesil hibrit bulut restoran yönetimi çözümleri restoranlarına entegre edilecek. Taraflar bölgedeki diğer fırsatlar için çalışmaları ve geliştirmeleri beraber yürütmekteler. A T P yazılımla ilgili yakın dönemde çıkan bir diğer haber ise otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihli şirketin Alibaba nokta com Europe Limited Alibaba Cloud arasında bulut bilişim hizmetleri ve çözümlerinin Türkiye'de pazarlanması, satışı, dağıtım ve destek hizmetleri için distribütörlük sözleşmesi otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde imzalandı. İlgili iş ortaklığı kapsamında Alibaba Cloud'un bulut bilişim çözümleri şirketin bulut bilişim deneyimi ve desteğiyle Türkiye'deki iş ortaklığı ağı üzerinden müşterilere sunulacak. Alibaba Cloud'un yirmi dokuz coğrafi bölgede seksen yedi kullanılabilirlik alanıyla sunulan dünya standartlarındaki bulut altyapısı ve hizmetleri, veri güvenliği, maliyet optimizasyonu ve operasyonel esnekliği ile Türk şirketlerine avantajlar sağlanması beklenmekte. A T P yazılımla ilgili bir diğer gelişme ise beş Kasım iki bin yirmi dörtte açıklanan karar, Yönetim Kurulu'nun iki bin yirmi üç yılı kar payı dağıtım önerisiyle ilgiliydi. Özet olarak nakit kar payı ödeme tutar ve oranları tablosu paylaşılmıştı. bir lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı brüt olarak sıfır virgül otuz bir altmış yedi yüz kırk dört kuruş şeklindeydi. beş Kasım iki bin yirmi dörtte açıklanan bir diğer husus ise Payların geri alınmasına ilişkin bildirim idi. Geri alıma konu azami pay miktarı iki buçuk milyon. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı ise yüz milyon lira şeklinde. Peki A T P Yazılım son yayınladığı faaliyet raporunda araştırma geliştirme çalışmaları kapsamında neler yaptı? A T P son beş yılda sekiz TÜBİTAK ve on sekiz Teknokent projesini başarıyla tamamlamıştır. otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle üç yüz dokuz Ar-Ge personeli olan A T P, yirmi altı yıllık deneyimi, bilgi birikiminin ve sektörlerinin ihtiyaçları ışığında hayata geçirdiği projeleriyle sektörel dönüşümlerde global öncülüğü hedeflemektedir. Bu döneme ilişkin Ar-Ge çalışmaları arasında iki bin yirmi üç International Conference on Electrical, Computer and Energy Technologies konferansında sunulan Product Completion with Fuzzy Association Analysis Recommendation System Application for an Insurance Company isimli bildiri yayınlandı. Post logları ve kamera görüntüleriyle suistimal önleme, süreç madenciliği ile süreç verimlileştirme, büyük dil modelleri ile özgeçmiş değerlendirme isimli üç adet patent başvurusu yapıldı. Yapmış oldukları akademik çalışmalara beş adet atıfta bulunuldu. İzmir Yaşar Üniversitesi'nde Use of Generative A I Technologies in Industry isimli konu başlığı ile davetli seminer sunumu gerçekleştirildi. iki bin yirmi dört I E E E tenth International Conference on Applied System Innovation isimli konferansta sunum yapıldı. Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği yirmi ikinci Proje Fuarı ve Yarışmasına katılım sağlandı. otuz ikinci I E E E Sinyal İşlemi ve İletişim Uygulamaları Kurultayı'nda sunum yapıldı. International Congress on Human Computer Interaction, Optimization and Robotic Applications isimli konferansta sunum yapıldı. Alibaba Cloud ve A T P işbirliğiyle hackathon düzenlendi. The A I for Global Summit etkinliğine katılım sağlandı gibi çalışmalar bulunuyor. Sektörel olarak spesifik Ar-Ge konusunda neler yaptı peki A T P Yazılım? TradeSoft kapsamında in-memory işlemler, mikroservis mimari, robot otomasyon, mobil teknolojiler, veri yönetimi, mevzuat uyumluluk, Zenya kapsamında P O S yazılımları, B O bulut çözümleri, O iki O bulut online sipariş sistemleri, universal arayüzler, üçüncü parti entegrasyonları, mobil teknolojiler, analitik, veri analizi tahminleme, A T P dijital kapsamında süreç otomasyonu, M S Dynamics, M S Dynamics C R M, robot otomasyon, web, iş zekası, E R P lokalizasyon, e-dönüşüm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.